Bugün sizlerle birlikte Age of Empires 4'deki tüm seferleri tanıtacağım. O zaman videomuza başlayalım. Bu arada uzun süredir video gelmiyor. O yüzden özür dilerim. Abone olup like atarsınız sevinirim. Evet. İlki Norman seferleri. Age of Empires 4 oyuncuları etkili liderlere komuta ederken, geniş krallıklar kurarken ve Orta Çağ'ın en kritik savaşlarından bazılarında savaşırken çağlar boyunca bir yolculuğa çıkarıyor. Age of Empires 4'te mevcut 4 savaştan sadece biri olan Norman Seferi başlangıçta Normandiyalı William, İngiltere'yi fethetmek ve yeni kral olmak için zorlu bir yola koyulur. Ardından gelen hikaye oyuncuların başrolde olduğu veraset aile çatışması, anarşi ve isyanla dolu destansı bir hikayedir. İkincisi Yüzyıl Savaşları. Yıllarca süren İngiliz akınlarıyla harap olan Fransa saldırıya direnmek için gücünü toplamalıdır. Bir asır boyunca bu kırılgan ülke şövalyelik ruhu Jeanne d'Arc adlı köylü bir kızın amansız kararlılığı ve top ateşinin patlayıcı gücü sayesinde gelişir. Yüzyıl Savaşları harekatı boyunca oyuncular Fransa'yı savunacak, savaşın gidişatını değiştirecek ve Fransız ulusunu temellerini atacak. Üçüncüsü Moskova'nın Yükselişi. Moskova'nın yükselişinin hikayesi Moskova Nehri üzerindeki mütevazi bir karakolda başlıyor ve yeni bir süper gücün ortaya çıkışıyla sona eriyor. Rusya, Ruslar ve ikonik liderleri olarak oynayan oyuncular Moğol istilasının amansız vahşetine karşı savaşacak. Müttefikleri ve düşmanları birleştirecek ve boyunduruktan bağımsızlığa doğru bir talih değişikliğine zorlayacaklar. Dördüncüsü Moğol İmparatorluğu. Cengiz Han'ın birleştirici yönetimi altında savaşan Moğol kabileleri bir araya gelerek dünyanın gördüğü en büyük bitişik kara imparatorluğunu kurdular. Moğollar kaynak eksikliğini taktiler.
Taktikler kaynak eksikliğini taktikler, dövüş becerileri ve adaptasyonla telafi ettiler. Moğol Seferi oyuncuları bu hayranlık uyandıran imparatorluğun görkemli yükselişine götürüyor. Evet, böyleydi videomuz. 3 dakika sürdü, biraz kısa oldu. Ama bundan sonra uzun videolar gelecek. Abone olup like attıysanız videomuzun burada sonuna gelelim. Görüşürüz.